Bunu oynadık mı? Dikigi. Bunu oynamamışız. Bunu oynamamışız. Hadi bunu oynayalım. Güzel oyuna benziyor ha. Tatlı bir şeye benziyor. Hello Tukualik. Doraject tarafından Atom Game Jam için geliştirmiş olduğumuz story tabanlı bulmaca platform oyunumuzu sizlere sunmaktan büyük bir onur duyuyoruz. Hayatını yayıncısı Dick Org olarak bilinen kripto bir oyunu adeta adamış karakterimiz, bir gün ne olduğunu anlamadığı bir şekilde kendini oyunun iç yüzünde buluverir. Oysa karşılaştığı bu hayret verici durum Dick Org'un uyguladığı Addict, Proto- Addict Protocol'den başka bir durum değildir. Ve oyun boyunca e, gerek Dick Org gerekse oyun lider tablolarının yıkılmaz başı Bill oyuncu ile konsol üzerinden iletişim kurmaya çalışır. Tam da bu aşamada oyunumuz içerisinde konsollarda yer alan diyalogları kesinlikle okumanız gerekmektedir. Bir sandbox oyununun ha- hallice size konsol üzerinden verilen kodlarla size konsol üzerinden açıklanacak işlevlerini kullanarak oyunda eksik bırakılmış parkurları tamamlamanız ve level'larını atlamanız gerekmektedir. Vallahi hikaye sardı ha, güzel bir şeye benziyor. Yeni sürümü yayınlandı mı? Kanka yeni sürümü eğer ki şeyse, yeni yayınlandıysa onu oynayamam. Yani e, yeni yayınlandıysa derken Jam'den sonra yayınlanan bir şeyse onu oynayamam. Jam'dekini oynamak benim şeyim, görevim şu an. Ok tuşları yön verir. Boşluk zıplama. Hileleri direkt klavyeden. İyice mağara reklamı oldum. Oyun gelişmeyi ufaktan bir kullanırsın. Hemen sen mağarayı biliyor musun diyorum. Sen var ya kral adamsın bu arada, bir şey diyeyim mi? Mağarayı var ya öf bir ne katlarına çıkaracağız öf. Abi alt F dördü sen mi yaptın? Hayır kanka. <laughs> B X eyvallah kankam, yapacağım işte bu oyunu yapacağım, koyacağım. Hileleri direkt klavyeden girmeniz gerekmektedir. Herhangi bir panele tıklamanıza gerek yoktur. Doraject ekibi de burada yazıyor. Kullanılan dosyalar burada duruyor. Okey. İlk meyvesi. İlk göz ağrımız olan bu oyunda ufak tefek sıkıntılar yaşasak da biz çok eğlendik. Hadi bakalım. Bayağı yorum gelmiş, güzel ha. Bakalım. It Takes Two hakkında ne düşünüyorsun? Oynamadım. Bilmiyorum, görmedim de. Tuko abi anasını sattığımın işleri bitmiyor gördüğün gibi. Ben mesela şimdi bu iki gün boyunca bütün oyunları oynamakla yükümlüyüm ya. Ardından pazartesi sabah erkenden sekizden dokuzdan. Ne oluyor lan? Oh. Abi ne kadar güzel yapmışsınız. İzmir'e gideceğim. Bir hafta oradayım ben. İşim var. Öyle söyleyeyim sana. Bir hafta dediğim üç dört gün işte. Sen Enes Batur'a çok benziyorsun mu?
Gelme gelme, korona var gelme. Kanka iş yüzünden geliyorum yani, yoksa ben de. Evet. Abi çok, <laughs> çok tatlı. Çok tatlı yapmışlar burayı. Zola Koka. Aha girdik oyunun içine. Oğlum ne kadar tatlı lan. Aha. Merhaba oyuncu. Oyunumuza oyun karakterinin hayatını kendi hayatı gibi benimsemiş kimselere oyunumuzun içerisine barındırmasını öngören Addict protokole tabi tutuldun. Öf! Bu protokol gereği can vermeden sona varman durumunda... Kanka ben tamamını okuyabilmek istiyorum. Sardı çünkü hikayede. Azıcık daha şey geçse mis gibi olacak ya. Yavaş geçse azıcık daha ya. Profesör Fevzi olsun bunun adı. Olsun abi. Bu arada hikayenin şeyi güzel, bayağı hoşuma gitti. Ya biraz daha bilim kurgu eklenebilirmiş. Güzel olurmuş. Ama çok hoşuma gitti. Anlatacağım şimdi hoşuma giden kısmını, dur. Bu protokol gereği can vermeden sona varman durumunda gerçek hayatta ödüllendirilsin. Lakin olur da ö hop susturuldu. Hey deneme bir iki. Aa, oyunun birincisi yazıyor bak. Bu geveze adamın zırvalarını dinlemeyi bırak. Ben Bill. Lider tablosunda her daim birinci olan Bill. Error system vulnerability detected. Kahrolası sistem neyse. Oyun boyunca bu konsoldan seninle bağlantılar kurarak belli cheat kodlarını seninle paylaşıyor. Aynı zamanda sağ üstten tablet üzerinden bu kodların yazılı olduğu dışı dokümanları seninle paylaşıyor olacağım. Abi bir şey diyeyim mi? İlk kodunu yolladım bile. Bu kod oyun içerisinde kutu spamlamana yarar. Bu kutuyla merdivenler kaldıraç merkezleri yapabilirsin. Örneğin niyetini kullanabilirsin. Önemli not, konsoldan yazdıklarını muhakkak ama muhakkak, muhakkak dikkatlice oku. Abi bir şey diyeceğim. Oyunun hikayesi mükemmel olmuş. Çok hoşuma gitti. Ee, ben anladığım kadarını söylüyorum ve bunu biraz daha şu kısma itebilirseniz mükemmel olur diyeceğim kısmı ekliyorum. Ee, böyle gerçekten biraz daha gelecekte olan bir evrende böyle değişik bir V R teknolojisi tarzı, ee, böyle bayağı Black Mirror'daki Black Mirror'da böyle kafana bir yerine bir şey takıyorsun, direkt böyle moda giriyorsun ya. O tarz bir şeyde hani gerçekten gerçek hayatta böyle bedenini çekiyorlarmış gibi değil de oyundan çıkamıyorsun gibi, hani oyundan çıkamama gibi bir şeye bağlayıp biraz daha oradan e, gerçekçilik katıp gerçekten Addict Protocol, hani böyle oyuna çok bağımlı olan insanları oyuna gerçekten çekip e, oyunda sonsuza kadar onları tutuyorlarmış gibi yapan bir sistemle beraber e, oyunda bağımlı olan diğer insanların da konsol aracılığıyla oyunu hacklemiş olan insanların da birbiriyle bir şekilde iletişime geçmesi düşüncesi aşırı hype'lattırdı beni. Bir dakika. Mezardaki şampanya. Abi anladım, şu an bunu açtık, hızlı hızlı gidelim, sıkıntı olursa ona geçerim ya. Ee, gerçekten şu anda hani öyle bir şey düşündüm ve bayağı sardı. Mükemmel abi şu an. Bayağı hype'ladım, hype'landım yani. C H T kutu. Aha geldi. Tutup şey yapabiliyor muyum yoksa? Ha, şey yapmam lazım böyle. Okey. Oğlum bunların hepsini şey mi yapacağım lan? Bu ne peki buradaki tuş? Uf, nasıl koydum onu? Ananı. Ee, bazen zıplamıyor değil mi? Evet, bazen zıplamıyor. Bir dakika. Ayrılalı iki ay oldu. Barışmak istemiyor, engelledi. Hala denemek istiyorum. Üç gün önce yazmıştım. Yaratıcı fikirlerle yazıp özledim falan denemek istiyorum. Önerin nedir? Kanka. Chat öneriniz nedir chat? Chat de tam adamı değil mi? Öf, nasıl yaptım ama? Vallahi bilmiyorum kanka. Yani sal gitsin be oğlum. Sal gitsin be oğlum. Boş ver be oğlum. Daha iyilerine layıksın be oğlum. Seni böyle uğraştırıyorsa limon at ne oğlum? Seni böyle uğraştırıyorsa boş ver oğlum. Boş ver ya vallahi bak. Sana kız mı yok oğlum? O ne lan? <laughs> Harikasınız ya. Bir insan seni engellediyse muhatap olmak istemiyordur. Darlamaya gerek yok demiş bak hani. Boş ver oğlum, sana kız mı yok ya? Vallahi bak sana kız mı yok. Adın da Furkan, güzel ismin var bak. Sana kız mı yok oğlum? Ne alaka diyeceğim. Furkanlar yakışıklı olur ya. Furkanlar yakışıklı olur oğlum. Sen yakışıklı adamsındır. Hiçbir şey olmaz, merak etme. Ha, tablete bak. Kanka hala aynısı var. Limon kesin çözüm ne oğlum? Limonat ne? Limonun limonun bir olayı mı var ben bilmiyorum. Limon ne? Ben salak mıyım?
Vallahi bilmiyorum ben limon olayını. Vallahi bilmiyorum. Oğlum köpek gibi işim var diyorum. Bana diyorsunuz ki Elraenn. Adam izlemeyi belki de sev- en sevdiğim yayıncılardan biri. Ama en son herhalde adamı iki ay önce falan izledim. Yani zerre fikrim yok olayın ne olduğunu. Merak ettim ama şu an gerçekten merak ettim. Bir dakika şöyle çıkabilir miyim? Abi bazen zıplamıyor. Ee, ama ben buradan bence çıkarım. Çıkam çıkamadım. Aman aman. Kanka şu an bu sistem biraz amelelik olmuş burada ya. Benim sesim niye titredi lan bunu derken? Ya bunu böyle tek tek koyuyor olmak biraz amelelik oluyor be oğlum. Bu biraz daha böyle buna hani bir hız bir şey getirilmeli gibime geliyor. Ben on dakika izledim. Onda da şansına sub gift oldu. Harika abi. Yani fil olayı tarzı, evet, o tarz bir şey olabilirmiş mesela. Hani direkt olarak böyle koordinat verip orayı şey yapıyor gibi güzel olabilirmiş o. Şunu azıcık daha etsek ben buraya bir tane daha koymakla uğraşmam. Video izledim, tekrar geldim, ne kaçırdım? Bir şey kaçırmadın kanka, takılıyoruz öyle. Nasıl video, güzel mi? Attın mı like'ını? Vay adamım, baban da mı kutu spawner'ıydı? Görünüşe göre kutularla olan imtihan niye geçti? Şimdi sırada çubuk var. Tabletine tanımladığım kod çubuk spawner'ına yarar. Bunu köprüler köprüler seni fırlatmaya yarayacak kaldıraçlar yaparken kullanabilirsin. Hayal gücünle sınırlı. Neden oldu lan? Aa, lanet onunla bu yola girdiğim... Ondan ne duyduğunu bilmiyorum. Lakin protokol sistem aç açıkları kullananları hiç sevmez. Ağla. Oğlum beni oyunun içine al. Duyduklarını unutsan iyi edersin oyuncu. Ağlamaya devam et. Aksi halde oynanacaktan dik organizasyonun sorumlu değildir. Ağlamaya devam et. C H T Cubuk. C H T Cubuk. The hell? Fuck. Olacaklardan Google Play sorumludur. Eyvallah zamansızcığım. Teşekkür ediyorum. Şimdi ben buraya C H T... E yo, ben buraya kutuyla da çıkamaz mıyım? Çubuk çubuk. Ha, kutuları buraya, yoksa buradan biraz zor olabilir gibime geliyor. Değil mi? C H T çubuk. C H T çubuk. Buraya da çubuk koysak. Mesela kutu koyup çubuk koysak. Olmaz mı öyle bir şey? Abi ne yapıyorsun? İyi kanka, sen ne yapıyorsun? Oyun oynuyoruz kanka. Anan. Çubuk. Çubuk abi.
Olur gibi. Abi eğer telefon numaran kadar paran olsaydı ne olurdu? sıfır beş yüz otuz dokuz beş yüz yani <laughs> köprü gibi yatay. Öyle koyacağım, öyle koyacağım. Şu kadarlık koyup. Aa! Dur, bu kadarlık koyup öyle bir şey yapmayı deneyeceğim. Yok kanka yok Toygar, sen hiç zorlanma oğlum. sıfır beş yüz otuz dokuz diyorum, adam chatte sıfır beş yüz otuz sekiz E devamı diyor. Kanka yemin ediyorum. Yani bu platformda her şey böyle ya. Ben bir şey diyorum. Ya A diyorum, Z anlıyorsunuz. İnanılmaz insanlarsınız ya. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Aha. Tamam. Abi bu oyun parkur oyunu mu? Bilmiyorum kanka. Abi bu ne? Abi. Abi bu çok cursed. Bu çok cursed. Uf! Pro Momento'yu gördünüz mü abi? Pro Momento'yu gördünüz mü? Pro Momento'yu gördünüz değil mi? Pro Momento'yu. Lan yazdım. Bak böyle yap demiş burada. Oğlum. Aa! Kanka bu burada öyle durmuyor ki. Anan. Ananı. An. Kanka sen siktir git. Sen gitme. Kutu sen gitme. Gel kutu sen de siktir git, tamam. Dur. C T kutu. Buraya koyduk. Abi oyunun müziğini kıssana, çok mu? Kısayım kanka. Çık artık şuraya. C H T cubuk. Ha. Tamam ben burada durup şey yapsam yeter, dur. C H T kutu. Ha. Çıldıracağım. Siktir git. Yemin ederim çıldıracağım birazdan. C H T kutu. Hop tak. Kanka oyunları hızlı geçebilmek için e, videonuzu izleyeceğim. Yoksa ben burada ağlarım. Ben burada ağlarım kanka.
Ha bak burada. Ne yaptın oğlum? Tamam, adam da bizle aynı şeyleri yaşamış. Okey. Oha! Game Jam'lerini seviyorum Atom, seviliyorsun yayınlar. Eyvallah Yiğit'ciğim, çok teşekkür ederim. Sağ olasın bağışın için. C H P kutusu ne oğlum? C H T diyorum lan. Tamamen oyuncu refahını gözeten eşsiz bir oluşumdur. Bazı uygunsuz kimseler aklınızı çelmiş olabilir. Bu konudaki samimiyetsizlik kanıtlamamıza izin verin. Sizin için organizasyonumuz oluşturmuş eşsiz beden lav objesinden zarar gö... Buz onun panzehiri gibidir. Bizzat organizasyonumuzun oluşturmuş olduğu kod tabletinizde tanımlanmıştır. Buz objesi lav objesi. Ha buz, okey. Lava şey oluyor. Adamlar bizim şeyimizi almaya çalışıyor burada. Buradan yine üç saat kutu mu koyuyoruz? Abi bir dakika, ne yaptı lan o? The fuck? Aa, direkt şey oldu. Oyuncu oyuncu hani haklısın. O lanet olasıların ne halt ettiklerini sen de gördün. Şimdi lütfen sadece bana güven. Şimdi söyledikleri şeylerin tamamen yanlış diyemem. Sadece eksik. Lavbuz onlar... Lavbuz onların ilişkileri, tüm bunlar doğru. Kodu tabletini tamamladım. Şimdi onu kullan ve buzu yavaşça lava sürükle. Oyuncu sadece bana güven, olur mu? Tamamen senin iyiliğin için. Obsidyen mi yapıyor? Ondan sonra Nether'a gidiyoruz ve dünya rekoru kırıyoruz. Hadi. Dur dur biraz rahat rahat oku. Öyle yapacağım, öyle yapacağım. Bak işte bu bu biraz bu biraz kanser abi. Bunu biraz şey yapmanız lazım. Abi obsidyen mi oldu? <laughs> Harika. Obsidyen oldu. Buradan yine böyle köle gibi çıkıyoruz değil mi? Bak burada obsidyen oluyor değil mi? Ha obsidyen değil, bayağı taş mı oluyor? Cobblestone mu oluyor? Cobblestone oluyor. Cobblestone oluyor. Ha yine fırlatıyor kendini üste. Enes Batur Twitch'te yayın mı yapıyormuş? Abi spamlayın. Atom Jam oyunlarını oynasın. Türkiye'nin gururusunuz. Türkiye gururlarını göstersin. Aynı şekilde çıkıyoruz. Aha. <laughs> Baş.
Bir şeyler oluyor ama şu an. Koşarak gidiyorum. Bilmiyorum beyefendi. Dimension Casual Games Co ismi sizin için basit bir ticari hakkı olabilir. Lakin bilirsiniz ya, emeğinizi akıtırsanız bir ne çok zamanda feragat ettiğiniz işlerle manevi olarak sıkı sıkıya bağlanırsınız. Bu oyunun topluluğunun en ufak bir bireyini adeta evladıyım gibi gö görüyorum olacak. Be beyefendi. Wolf Street mi? Ne alaka? Bir ticari hak olarak benden geriye kalan hisselerimi neden talep ettiğinizi pekala anlayabiliyorum. Lakin oyuncuları... Beyefendi! Ne oluyor oğlum? Gol... Yutkunduk. Yutkundu Bill. Anneniz halen hasta, öyle değil mi? Anneni, annesini karıştırma herifin. Ayıp. Orospu çocuğu. E, evet. Ailenizin o zor günlerinde maddi yetersizlik durumunuzdan ötürü şirketinizi bize satma talebiyle bizi bize başvurmuş olan sizdiniz. Onaylıyor musunuz? Evet ama... Lan Bill şirketin eski sahibi miymiş? Oyunun eski sahibi miymiş? Sözümü kesmeyin bayım. Oğlum benden biri bir şey satın alacaksa bu yavşak bana böyle konuşamaz. Başkasını satarım. Brokerlar kimse bir mal varlığını satmaya zorlayacak değildir. Sadece vaat edilen karı elde ettiği, edemediği şirketleri Wall Street'e yakışır kar, karlılık düzeylerine ulaştırabileceğini düşündüğü şirketlerin alımını gerçekleştirir. Hem annenizin rahatsızlığının devam ettiğini de düşünürsek bu sizin iyiliğinize dahi olacak. Haklı olmamanızı dilerdim. Tek bir soru, topluluğumla görüşebilecek miyim? Abi dafak, bahsettiğim gibi her biri evladım gibi görürüm. Beyefendi her şey sözleşmede yer aldığı gibi ne eksik ne fazla. Pekala. Hazır bir karakter alıp onun üstüne çizim yapsak sence tepki çeker miyiz? Kanka çekebilirsiniz, çekmeyebilirsiniz. Gerçekten zerre fikrim yok. Türkiye'de her şey çok ilginç yani. Hesap aktarımı oldu, gerçekleşti. Dimension Casual Games'te Dictatorship... Oha! Aa, Dig Org'un şeyi Dictatorship Casual Games şeymiş. Aa! Oy! Bill şey yapmış. Bill satmış olayı. Durun bir dakika, ne? Bill eski şeyiymiş. Bu birinci olan Bill şirketin eski sahibiymiş. Annesi hasta olduğu için, ee, durumu olmadığı için, para gerektiği için Wall Street köpeklerine ee, şey yapıyor, satıyor ve adamlar da bu Addict protokolü başlatıyor. Her şey sözleşmede belirtildiği gibi. İbneler sizi. Hayır, buna izin vermeyeceğim. E, bilseniz hayırlı hıyarlığını oğlum. Sözleşmede belirtilmiş oğlum. Ne pahasına olursa olsun oyuncularıma Addict protokol illetine bulaştırmanıza izin vermeyeceğim. Oyunları siz, onları sizden koruyacağım. Duydunuz mu beni? İzin vermeyeceğim. Ha, onu da mı attılar?
Merhaba oyuncu. Addict Protocol'e hoş geldin. Hassiktir. Olaya bak. Sonunu çok güzel yapmışlar. Sonu mükemmel olmuş. Dın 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 dın. Bu müziği beklerdim burada ya. Ereniko inşallah kırk üç bin olursak ne ala. Vallahi güzel oyunmuş ha. Sardı, sarıyor, sarmakta. Yazalım bunu da oynadık diye. Bizim video ne alemde lan? İlk otuz dakika gerçekleşmiş. Down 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 down. Bro moment öyle bir andır ki bir dakikada yaptığın oyunu iki dakikada bitirirsin. <laughs> O ne diyor, telif mi atacak? Ha, bir dakika on dakika olayı mı? Ağlamayın ya. Şu an bakıyorum abi böyle yorumlara morumlara. Arkadaşlar like atmayan varsa biliyorsunuz ki ee, evinizi basıyoruz. Ve sizi yemeğe geliyoruz o yüzden. Ufak bir after credit vardı oyunun sonunda. Görmedik mi? Abi. Harika abi. Dın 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 dın. Aa, bir şey daha geliyor. Ana! Bill's Rebirth Protocol mü? Aa, tekrar doğdu herif. Öyle yapacağım abi bir, daha, bir sonrakine. Olamaz, geç kaldım, özür dilerim Atom Bey. Bu akşam müsaitsen Discord üzerinden konuşalım mı? Ee, değilim abi. Direkt genel olarak bir hafta boyunca daha ben müsait değilim şu anda. Haftaya kadar. Ee, ama konuşacağız eninde sonunda inşallah ya, bakalım. Evet, bunu da yazdığım